Hasan Basri anlatıyor rahmetullahi aleyh, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e soruldu. Komşunun komşusu üzerindeki hakları nelerdir? Resulullah Efendimiz şunları sıraladı. Borç istediğinde vermesi, çağırdığında gitmesi. İhtiyacı var, sıkıştı. Komşu bana borç verebilir misin? Vereceksin. Çağırdı, sana ihtiyacı var, yardım istiyor senden. İşte evine odun geldi, odun taşıyacaksın kendisine. Biber geldi, temizlemeye gideceksin. Yani ne ihtiyacı var, çağırdı mı gideceksin. Hastalandığında ziyaret etmesi, yardıma ihtiyaç duyduğunda yardım etmesi, bir yakını vefat ettiğinde başsağlığı dilemesi, taziyede bulunması, sevindirici bir olay olduğunda tebrik etmesi, mübarek olsun işte çocuğu evlendi, oğlu askerden geldi gitti veya sünnet oldu, güzel sevindirici olan şeylerde onu tebrik etmesi, öldüğünde cenazesinde bulunması, gurbette ise çoluk çocuğunu gözetmesi. Gurbete gitti adam, dışarıda çalışıyor, şofördür, dışarılara gidiyor, çoluk çocuğunu himaye edeceksin. Kendi namusun, kendi evladın, çoluk çocuğun gibi, kendi ailen gibi onu da gözeteceksin. Pişirdiği yemeğin kokusu ile komşusunu rahatsız etmemesi. Kebabı yerlerken dumanı, kokusu veya başka yemeklerin kokusu komşuya gidiyorsa onlar yemeyebilir ondan. Onu rahatsız etmemesi veya o yaptığından ona da götürmesi, ikram etmesi. Ancak bu şekilde sakıncası yoktur. Bu dokuz taneye onuncu olarak şunu ekleyenler de var bazı rivayetlerde. Komşunun rızası olmaksızın evini onunkinden daha yüksek yapmaması. Yani komşusu bir kat ise evi, o iki katlı yapmayacak. O üç katlı ise o dördüncü katı yapmayacak. Ancak onun müsaadesini alarak yapabilir. Niye? Onun gölgesini, havasını, güneşini tutarsın.